Hava durumu geldi. Gündüz oluyor.
Evet evet. İlerleyin ilerleyin biraz ilerleyin. Çinli dostumuz var. Çinli dostumuz var.
Hava beş.
Oo! Eyvah! Adamı adama yazık oldu. Yolun ortasında abi, yolun ortasında, yolun ortasında, ilerle ilerle. Yolun ortasında.
Ben buradan vuramıyorum. Range'imde değil.
Mal.
Mal. İlerle vur, ilerle vur. Disable, disable, disable. Vur, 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 vur. Vur, vur, vur. Geri giderken vur, geri giderken vur. Geri
Öldü, öldü.
Eray, Eray.
Güzel.
Abi
Geri giderken vur. Karambole, karambole. Okçular tepeyi terk etmeyin. Dur.
Öldü mü? Gir kardeşim.
Öldü, öldü.
Ben yine track yedim.
Sokturacağım bir saniye. Aa yanında yanında. Solumuzda. Solumuzda bak bak. Ha indirdiler indirdiler.
Öbür tanka, öbür tanka. Şu an öbür tanka sıkıyor.
Abi de arkadan sticky geliyor galiba. Arkamızdan sticky geliyor abi. Bir saniye. Ben evin sağından adam geliyor.
Tamam tamam. Evin sağında tank var. Bizim tank var. Tamam, dur dur dur. Risk atma. Sıksın o iki. Sıkıntı yok. Tamir
Gelsen ha şey bu trençleri
Ha silver açılmış. Oyna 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 oyna. Deminki yolu oyna. Deminki yolu oyna. otuz iki yazayım abi. Paletlerine. Paletlerine. Abi yürü hadi. Abi otuz beş mi?
Şuradan geçmez abi.
Trek yedi çıkamıyor. Trek yedi.
Vurdum.
Abi. Hepsi birden tamir ediyor. Biz de bir bakalım.
Aynı yerde dönüyor. Önümüze çıkacak. Ateş et. Neyse. Neyse. Ha, onlar da. <laughs> Aynen. Disable. Yok et, yok et, yok et, yok et. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aynen, tamam. Tamam.
Arka, arkasına geç, arkasına geç.
You're pretty stupid.
Abi bayanın teki bize küfür ediyor ya.
Hey, hey, come on, kill me, come on. Come on, come on. Do it, do it. Fucking power. You power shits.
Don't go out.
You know, I, I stopped.
Evet, evet.